Önceki dönem il başkanım, il başkan vekilim, şehzadelerimizin ilçe başkanı, velhasılı Büyük AK Parti ailesi, hepiniz büyük mitingimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Barbaros yine bağrını bize açtı, yine ak kadrola bağrını açtı. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Malumunuz 2 gün sonra Türkiye'mizin yeni yüzyılına geçeceğimiz seçime doğru devam ediyoruz. Bütün seçim süreci boyunca bütün gayretimizi teşkilatlarımızla birlikte yaptık. Allah'ın izniyle artık hasat vakti. Bugünden sonra, bizden sonra konuşacak çok değerli, çok değerli konuşmacılarımız, çok değerli abilerimiz var. Onlara sıra sözü vereceğim. Sizlerden de ricam son güne kadar, son ana kadar, sandıklar açılana kadar hep beraber gayret edeceğiz ve AK Parti'ye mührümüzü Barbaros'tan, Yunus Emre'den, Manisa'dan, Türkiye'den basacağız inşallah. Son olarak Türkiye'mizin yeni Cumhurbaşkanı, 13. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yazmaya hazır mıyız? Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.